Arkadaşlar, maalesef ki uzun zamandır YouTube'da video çektiğim hesabımı artık satmak istiyorum. Çünkü biraz sıkışmış bulunmaktayım. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane Lotus'umuz, bir tane Porsche'miz bulunmakta. Onun yanında Uaz'ımızda sarı bir renk bulunmakta. Şuradan baktığımız zaman iki tane X-Suite'imiz, biri Anok, biri de Firavun. Diğer kıyafetlerimiz bunlar, görmüş olduğunuz üzere. Aşağıda setlerimiz bulunmakta. Bunun haricinde kasklarımız bunlar. Bombamız zaten ölüm duyurulu kırmızı, onu burada göstermedim, yerini göremedim. Saçlarımız bunlar arkadaşlar. Bunlarla kendine kombin yapmak isteyen arkadaşlarımız da olabilir. Ama kombin yapacak pek bir kıyafetimiz yok. Gözlükler bunlar. Yani burada en önemli nokta M4'ümüz Buz Diyarı 2 seviye. Firavunumuz artı bir tane Lotus, bir tane de Porsche'miz. En önemli noktamız bunlar arkadaşlar. Üstelik birazdan envanterde görmüş olacağınız üzere Fatih çerçevemiz bulunmakta. Bu sezon Fatih çerçevemizi aldık. Ayrıca Fatih ünvanımızı da alıyoruz arkadaşlar. Emojilere geldiğimiz zaman emojilerde de bunlar bulunmakta gördüğümüz üzere. Şimdi fiyatı siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Burada çok kısa iki tane materyalim var. 8 tane de küçük materyalim var. M4'ü 3 seviye yapmak isteyen arkadaşlarımız iki tane daha küçük materyal alaraktan çok basit bir şekilde M4 Buz Diyarı'nı 3 seviye yapabilir arkadaşlar. İlgilenen arkadaşlarım fiyat belirlesin, yorumlarda bekliyorum arkadaşlar.